Ben gelmiyorum bu arada bir de ya.
Okey.
Hani girer mi sana?
Girer bence.
Geldim. Bana bir tane daha ormancı sanki seni bu şekilde bu pozisyondan kurtarsın kardeşim.
Adamsın ya. <laughs>
Bir tane söyle bana.
Biliyordum bu arada böyle bir şey olacağını, yemin ederim.
Ha, ben de tahmin ettim, sana bir sorayım dedim.
Lan. Oğlum ne alaka? <laughs>
Ben de büyük öldürür direkt.
Bekle bekle. Ya niye beklemedin?
Tamam hayır.
<laughs> Öldü Kasım, TP geldi.
Oo! Aldık aldık kanka. Aldık aldık.
<laughs> Tek attı bana.
Vur. Güzel.
<laughs> Asım bana bir tane vurdu lan.
Bir tane mi vurdu?
Bir tane vurdu, öldü.
Güzel.
<laughs>
Ver bana unutma ki ne güzel bitiriyoruz burada. Gel buraya seni de keseyim sazanla sus. Gel Veigar sıra sende. Unutma ki dünya hali veren o.
Öyle düşünün.
Tamam, benim yüzümden kaybettik. Emme ve lakin Vayne'in özürlü olduğunu değiştiriyor mu bu? Bak ben özürlüyüm. Tamam ben geri zekalıyım. Tamam kabul ettim. Vayne'in de özürlü olduğunu kabul ediyor musunuz?
Kaan'ın profiline mi bakalım? Diamond 2 de en son hala Diamond 2 71. Takıma baksana, kepaze, şaklaban takım. Ha, bir tanesi Rogu'ymuş. Ama o support 10 kere ölebilir ya.
Bakayım. Samira bakıyor mu bana? Ananı s**eyim ya. Öldük galiba. Abi hayır. Abi flash'ın var. Abi at şu flash'ını, gel şu Twitch'i kesek. Bakayım. Ben mal mıyım? Ben niye flash atıyorum adamın üstüne ölmek pahasına ya? Eşek miyiz oğlum biz?
At önüme, at önüme. Hop bakkala. Ekmek al gel oradan şimdi Nautilus.
Abi zayıflamışsın ama mekanik olarak. Yeter lan. Yeter oğlum, yazmayın lan şunu. Kim zayıf lan? Nasıl zayıfım ben ya?
Hmm.
Sen vuruyorsun da abi, sen su tabancasıyla vuruyorsun, adam şey basıyor.
Benim taramalı niye böyle vurmuyor ya pek?
Kalkanı gitmiyor ki, canı doluyor adamın.
Allah.
Bir saattir oraya kendi canı azaldı sadece.
Bir de bir kesecekmiş gibi koşuyor yani o işte öyle. <laughs> Abi kaç geliyorlar kaç.
What the fuck? Öldürür müyüm lan?
Tek de aldı bizim çocuk. Geldim. Double ignite atacağım.
Ah be.
Alma alma.
Alamadım.
Öldü herhalde. Bota da basayım.
Ölmedi.
Allah'ım ya. <laughs>
Kaç kaç, sal sal. Tam flash'ın duruyor en azından Word.
Koşup koşup ölüp sağa sola sallıyor. Bizim sıkıntımız orada.
Wardları kırmıyorsun ya. Psikolojin bozuluyor ya Furkan. Hiç kırmıyorsun o wardları ha. Oy!
Ah!
Aha ne yapıyor? Şu an E atabilirsin.
Şimdi abi. Ya bu adamlar nasıl oyun oynuyor ben anlamıyorum ya. Yine benim Volibear'ıma yamuk yapmayın. O pençeyi vururum ağzınızın ortasına valla. Flash hasarı derler ona arkadaşlar.
Kanka çek birini, gireceğim. Çekmen lazım. Abi çeksene, atlayacağım.
Knight ölüyor muyum? Yok. Triumph almıştım. Nice.
Bak arkayı kapadım, bak şunlara.
Aa, berbat pozisyonda kaldım ben. Berbat kaldım ben.
Yarı
Bırak bırak, ben çok berbat kaldım dayı. Çok güzel.
Çok iyi.
Oy.
Buraya buraya buraya. Çok iyi.
Oyun bitti, bitti.
Shit sucks. Wait.
Gelsin.
Summoner yok.
Rakan yakın bana ya. Ne oldu lan? Ekranıma Kindred zıpladı, bir anda botta belirdi. <laughs> Ben mid'e bakıyordum.
Q'sunun damage'ine bastık. Helal be.
Bu adamı deniyoruz yakında.
Ben bunu outplay edemem ki ya.
Geliyor geliyor.
Word. Hadi oğlum. İşte bu be. Oğlum oynuyoruz ya biraz.
Maşallah.
Hem Malphite. Ne merak.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?